Şu an tam kadroyuz değil mi? Eksik yok şu an.
Hı hı.
Aha. Canın sağ olsun.
Geçmesi lazım ama da.
Ne yapıyor oğlum bu bot?
Top istiyorsunuz amına koyayım. Ne yapsın oğlum?
Boylu adam ama
Kimse top istemiyor bu arada.
<laughs> Buraya bak.
<laughs>
Selamını verdi ya zıplayarak.
Selam.
Yarrağı yerin ki ya. Atacağım mı artık kanka?
Sıkıntı yok.
Gör agayı.
Ayağıma daha alalı üç saniye olmadı amına koyayım.
Direğe çarpmasa uçacak zaten. Vurdun.
Çıktım valla.
Onlarda da kaleci
Aa onda da kaleci var.
O kaleci mi bu kaleci mi? Hadi bakalım.
Kaleci Kante amına koyayım.
Bizim kaleci ya.
Kobayashi. Attı babaya. Reji. Meto. Döndü. Yiğit Hamza Kante.
Ay.
Güzel güzel.
Bencil Hamza.
Geç içeri, geç içeri.
Herkese bencil.
Herkes doluşsun.
Hocam Buradayız.
Buradayız hocam, buradayız.
Bitti o iş. Bitir onu Hamza hemen.
Önüne
Kanka kaldır da şu topu.
Bir tık daha bassan sana zahmet. İyi olur.
üç üç tık basmak gerekiyor ya kornerde. En az üç kare.
Ahmet bu oğlum ne yapıyorsun bu oğlum?
Yarrağı yedik var.
Ahmet öyle bir kaydı ki alt kontrol.
Oğlum adamların forvetleri bir on falan mı moruk?
Bir daha gör.
Kanka daha hızlı oluyor ya kısa boylu adamlar ya.
Yani daha hızlı olsa o güç olmayınca bir sikim yaramıyor ki oyunda.
Ay vur.
Ediz vur lan.
Bak.
Allah belanı versin.
Lan lan lan.
Geri zeka.
Amına koyayım ya.
Ama- Bana full top çıkarıyorsun artık.
He abi.
Recep.
Tamam abi.
Tamam geride durmuyorum ben.
Kanka uzaktan yemez. Uzaktan yemez kolay kolay.
Benim benim ilerimde olmayacağım.
Rahat ol Luka birazdan atıyorum onu.
Uzaktan değil ya.
Aldım, aldım.
İçeriden yapıştırın atın amına.
Amına koyayım
Tamam.
Ama o arkayı dönüp atsana kanka.
uzaktan şut çekemiyoruz biz sana.
Bencil Hamza.
Hayır amına koyayım ya. Orta saha oynuyorum hani gol atalım diye. Adam gidiyor uzaktan. La ben salağım vuramıyorum buradan amına koyayım.
Abi ilk kez vurdum.
At at at. Çok güzel.
Belki iki tane şutum var.
Sür lan oğlum diğer taraftan ya.
Hamza vurmadı mı oğlum?
Ben vurdum, ben.
Kardeş atınca da demek ki olmuyor yani sen. Demin boş kaleye de atamadın biz.
Ben bir yere atamadım değil. Top bana sekti amına koyayım. Top bende değil zaten.
Hep sana sekiyor zaten mamını sikeyim topu.
Ya sen nasıl bir adamsın?
Allah belanı versin.
Ediz aşağı lan.
Ya sen nasıl bir adam?
<laughs> Yazıklar olsun.
Oğlum Ediz.
Takımın kavgası bu işte. Çok böyle saygılı.
Ediz. Caner'in söylediklerini çok takma amına koyayım. Top böyle
Ah.
O ne demek abi? Ayıp.
Amına koydum, sen ucube gibi davranma hiç
Kanka az önce top
Caner abi konuşmayı
konuşma.
Kanka bak
takma.
Konuşa
Bir daha.
Adamı dinlemeyin.
az önce bana pas geliyor. Bak pas geliyor yolda.
Daha sıçtığım bok gitmedi yukarıya amına koyayım.
Aha!
Ah be.
Yolda pas geliyor Buko.
İndir, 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 indir.
Ayağıma değmeden diyor ki
Ya ne konuşuyor?
Recep arkaya
Ne anlatıyor?
La ver.
Melih ne konuşuyor ya?
Lan ne yapıyorsun?
Ne oluyor oğlum ne oluyor? Ananı götünü sikeyim. yeter.
Baba nerede o?
Konuşuyor. Maç-
Kim o kardeşim? altmış iki orospu çocuğu kim altmış iki?
Ediz. Orospu çok.
Oğlum mal mısınız ya?
Oğlum niye topu ayağımdan aldın?
Kanka ben şu an sıfır keyif alıyorum ya.
Bir de bana soruyorsun utanmadan yüz.
Yazık.
Meto abi havadan aşağı Meto abi.
Baba.
Lan abi
Böyle mi oynayalım yani? Bunu mu istiyorsunuz amına koyayım?
Vay amına koyayım kendisi.
Aleykümselam.
Ya siktirin gidin sokak futbolu oynayın. Sikerim şimdi ananızı ya.
Caner abi de bencilliği tut.
Volta oynayın, Volta. Geçin Volta oynayın.
Kur'an çarpsın.
Yani burada kimsenin zevkini sikmeye hakkınız yok baba.
Hala
Yazık yazık.
Beyler hepimiz yedi yüz lira verdik oyuna.
La sus sikerim seni.
Yazık yazık.
Helal. Attım bir daha. Bir daha attı sola. Sola.
Aa.
Hamza bu, Hamza bu üç oldu ha.
Kör gözünü siktiğim yanında gidiyor.
Dayı.
Ya şey verecektim yani.
Şeye
Hep bir yere
Ara pas.
verecektim yok.
verecek ama.
Hep birine ver.
Hep de bir malzeme ya hep bir şey var bu çocuğun.
Bir kere de hata yaptım deyince.
Ya kafasındakini yapsa ne olacak ben onu çok merak ediyorum ama.
Sen düşün abi işte.
Bak sağ taraf boş.
Oğlum ya.
Bir hata yapmasak sen düşün işte.
Al.
Sen hesap et abi orada.
Lan hatası kula.
Ah!
Al.
Ah!
Aha.
Ya!
Ya Caner amına koyayım boş
Aa, boş kale. Aa.
Bir dakika açıklama yapıyorum.
kaleye atamadı ya.
Boş kale.
Açıklama yapıyorum. Bir dakika dur.
Boş kaleye atamadı
Kalenin yüzde
Vay arkadaşlar
ya.
doksanı boş da.
Aa, aa.
açıklama yapacağım. Alo.
Şaka gibi amına koyayım
Aa.
Açıklama var,
ya.
Nasıl açıklamasam?
açıklama var. Alo.
Sök.
Abi ne açıklaması?
Arkadaşlar ben atamadım yani.
Aa, Meral Akşener gibi basın açıklaması.
Bak kabul ediyorum.
Abi kalenin yüzde doksanı boş, ne açıklaması abi?
Ama bazı orospuoğulları gibi şuraya atacaksın, buraya atacaksın yok.
Ve arayı gör, arayı gör, arayı gör, gör, gör.
Atar mı amını siktiğim?
Oğlum uzaktan atsana, havadan atsana bir şey.
Allah belanı versin.
O amı.
Ben abi atmadım garanti olsun diye de.
Yazık, Allah cezanızı versin.
Uzaktı bana.
Bence bu takım komple dokuz kişi harakiri
Ulan Caner abi.
Ölün ölün.
yapmalıyız amına.
Abi.
Hepiniz Hitler'i hak ediyorsunuz.
Ne diyorsun amına oğlum?
Ay ne Hitler oynanır ha şimdi.
Üf.
Meto,
Demeyin onu demeyin.
Meto chat'i gördün mü?
Tabletop'ta lan.
Gol.
Caner, Caner ayak ifşalarına bakıyordu o yüzden atamadım.
Kanka sen benim üzerimden niye espri yapıyorsun Melih?
Tabii tabii.
Başka türlü yapamıyor musun?
Bak ya.
Ben senin üzerine yapmıyorum. Chat'in yazdığını okuyorum. Allah Allah.
Ağzını açıyorsun Caner, kapatıyorsun Caner amına koyayım. Bana mı yapıyorsun?
Kardeşim chat'e yazılanı görmüşüm onu konuşuyorum.
Ya bırak baba chat'i sen.
Orospu sus.
Deminden beri ağzın düşmüyor amına koyayım.
Bak git.
Bakalım Hamza ne yalan söyleyecek şimdi. Ne yapacaktın Hamza? Söyle.
Allah'ım niye aşağı vermiyorsunuz oğlum? Versene şu topu ya. Şimdi
Bak ben atlayayım. Benim niyetim belliydi ama bak.
Allah Allah.
Benim niyetim belliydi.
Niye kaymadı la benim adam?
Öyle alıp da şov yapanları sikeyim ben.
yok arkadaşlar bizim bu takımla klasman sekiz bize bir sayılması lazım.
Reisim.
Abi bu takımla tuvalete gidilmez ama.
Kanka biz taktiği bozmayacaktık. Yine ben önde sen arkada.
Bu kadar bu kadar bu kadar.
Kaç o yandan?
Kanka sen yanda değildin. Sen niye kaleye geçtin? Ne güzel asist çıkarıyordun amına koyayım.
Allah ne bileyim. Ya geçsinler diye ya ön tarafı.
Ya babam geçsinler diye bir şey mi? Oynayamayan geçmeyecek bu. Bu kadar basit yani bu oyunun hayatı.
Ulan çık oradan. Çık oradan.
Satmayan ölmeli amına koyayım.
Adam boş kaleye atamıyor. Bu adam ileri geçse ne olur, geri geçse ne olur amına.
Kardeşim olabilecek şeyler.
Al Meto abi de.
Neler kaçırdınız amına sikeyim? Biz bir şey dedik mi?
Al.
Kim ne kaçırdı ya?
Tamam. Oha. Hiç kaçırmadınız yani amına koyayım.
Abi adam kaçırdı da seni kaçırdın. Kalenin yarısından çoğu boş ama.
Olabilir kardeşim. Olabilir. Olabilecek şeyler.
Nasıl olabilir?
Adam kaçırıyor yirmi metreden direğe vuruyor amına koyayım.
Tamam, onu da benim sayemde attın ama sonuçta.
Şimdi
Caner abi antrenmanda bağladıklarını çözememiş.
Hiç, hiç saygınız yok. Takım arkadaşınızı hiç böyle yaparsın, başarısın yok. Ya ananızı sikeyim, bacınızı sikeyim. Bu. Hasan Şaş'ı linçliyorlarmış gibi.
Motivasyon.
Bir destekleyin. Deyin daha iyisi olabilir. İlk defa mı oynuyorsun FIFA'yı?
Lan diğerine bak be.
Caner bir kere de kabullen demiş Emin Çiçek.
Diyor.
Yok aga o kabullen.
Kardeşim demin dedim ya atamadım dedim ya ben Hamza gibi amına koyayım. Abi benim orada şeyim yoktu falan mı diyorum.
Harbi Hamza konuşuyor sandım bu arada.
Bahane uyduranın anasını sikeyim lan.
Çok iyi Meto abi.
Aha çok güzel.
Bir daha gör aşağı.
Ya.
Ay güzeldi.
Oğlum niye aldığın gibi görmüyorsun?
Verdim.
Kim o salak?
Kanka bak adam var orada adam.
Ya abi veriyorum veriyorum.
Geçmez ki ama.
Hayır aldığı gibi verse geçecekti.
Veriyor, veriyor. Hep veriyor amına.
Adam ileride kalmıştı.
Meto ya.
Bekledi bek.
Offside. Yok mu?
Oy.
Oy.
Hoş bu oğlum. Ala. At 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 at.
Çok güzel.
Gör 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 gör.
Bir daha gör.
Meto abi.
Mete abi.
Çok güzel sür. Bir daha gör Meto.
Bitir.
Çok güzel. Aa, çok
Kanka
Aa çok arkaya
okey.
kim o ya?
düştü.
Oğlum ikinci nerede?
Kanka pas yok ki çağrılarda.
Çok arkaya düştü ya top.
Tamam sıkıntı yok hocam.
Gör bir daha.
Kanka ne yapıyorsun?
Baba yapmayın ya.
Göküle bir pas geldi orada kaydı amına koyayım o da. O soruyor.
İstemeyeceğim ben. Şimdi istedim. Edis yakın oyna.
At bir daha.
Bindiriyorum alttan bindiriyorum.
Meto abi havadan mı?
Aldı. Çok güzel.
Vur lan Reco.
Onu onu sikeyim.
Ah be.
Ay.
Nasıl atayım kanka kafa ya? Hiç yok. altmış beş bine kafa vuruş.
<clears throat> Cem Uzan'ın takımına döndük.
Boştun diye açtım ya. Normalde açmayacak.
Baskı üstüne baskı. Üst bende.
Bana biri yakın oynasın.
Koşuyorum.
Şaraplar ve kadınlar.
Münir çıktı mı lan oyundan?
Sapla Mete abi.
Ha lobideyim abi.
Ah be.
Çok. Ananı sikeyim vur lan.
Aynen ben de aynen ben de.
Baksana adamın önüne geçiyorum.
Ne oluyor lan?
Kanka ne oldu?
Lan oğlum daha vurma daha amına.
Ne oluyor ya? Kanka kontrolsüz vurunca böyle yapıyor işte.
Abi kanka orada.
Kontrol etmek lazım ya.
At at at.
Et o zaman. <laughs>
Ben, ben, ben bir şey yapmadım ki ama adama söylüyorum ben.
Gir ona gir.
Ha sen atıyorsun yani adam
Helal.
Bu pası da baban atmaz amına.
Helal.
Hadi işinize.
Abi o kaleci hareket ediyor ya.
Çekiyor.
Bir orta alalım.
Yok yok abi ne ortası. Lan ama yaklaş.
Hayır. Aynen kanka.
Lan oğlum.
<laughs> Ortası değil.
Abi bir altmış hepsi yani normalde açardım da.
Yani aynen. bir elli beş. Bahanen de var <laughs> hadi.
Vallahi.
FIFA görse bin lira verir geri alır oyunu Caner ben.
Burak at.
Alamaz kardeşim. Adamın amını sikerim.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim o kime gitti lan?
Tamam kaleye geç.
Top gol.
Abi.
Sıkıntı yok sıkıntı. Ananı sikeyim.
Sıkıntı yok.
Yok dedikten sonra.
Son sözü.
Sıkıntı var amına.
Sikeyim.
Son sözü oldu.
Ananı sikeyim.
Yok <laughs> kanka.
Oğlum ona. Ona. Niye kollarını açmadı lan karakter?
Sıkıntı yok.
Son sözlerin iyiydi be abi.
Ben de tutacak sandım vallahi.
Sende o.
He, kollarını açmadı amına koy.
Sende o.
Öyle amına koyayım.
Mete abi indirebileceğim mi?
Üstüme geldi bir de.
Çok güzel.
Orospu oğlu yaptı ya.
Caner.
Vur abi.
Tur abi.
Kardeşim ben pas atıyorum.
Çok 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 iyi pas.
Başka bir şey yok.
Abi korkan futbolcu olmaz.
Annem pas.
Tarih olmazsın. Kendini göster.
Pasta atıyorsun ha sen.
Tarihe altın harflerle geçecek Caner Karaman. Attı pasını mükemmel.
Meto abi ya.
Vurdu.
Kalecinin anasını sikerim abi.
Bak pas atınca ne güzel atak buluyoruz amına sik. Ama böyle bencil oynarsak Ahmet gibi.
Ananı sikeyim birine vuruyorlar.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim.
Geldi mi ses?
Evet.
Geldi geldi.
Birini atıyorlar kanka.
Oo.
Baksana kimi attılar.
Birini siktiler.
Gene birine attılar bir şeyler.
Birine sinirlendi biri.
Bir de öldürme vuruşuydu yani.
Direkt.
<laughs> Ne alaka?
üç dört mermi öldürme.
Ben
O onun alanı ya.
Gör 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 gör. Amına koydum onu.
Peki nikah var amına koyayım.
Hadi lan.
Hadi hocam.
Hadi lan.
Bak yine üstüne gitti.
Hocam geri pas bu ama.
Buna faul yok mu?
Bencillik ya.
Bencil bencil.
Oğlum geri pas da yok, el de yok. Niye?
Buran sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Bot niye orada amına?
Bizim sinirlenmemizdeki hata şu. Biz bunu futbol oyunu sanıp oynuyoruz ya, o bizi bozuyor. Yoksa hiç sinirlenmeyeceğiz. Baksana pasımız.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bencil.
Minecraft mı o- düşünüp oynayacağız amına koyayım?
Yarım metre ileri gidemiyoruz ki abi.
Kanka bu futbol oyun değil ya. Bu.
Babacım yirmi liraya yaptı işte bu oyunun aynısından bir tane.
Bu demişler ki enayi topluluğu silkelim.
O ne be oğlum Reco?
Silktiler işte biz. Silkip sikebilecekleri de buydu.
Ölüyorum amına koyayım koşmakta.
Ha.
Şu PES bu sene çıkarırsa direkt PES alırım.
Kanka pas ver amına koyayım pas.
Ediz atsan topu.
PES var zaten kanka.
PES çıkaracak mı ki?
Yok yok çıkacakmış ya bir oyun.
FIFA'nın yeni oyunu şey olacak ya.
Konami
Oğlum bir ara
Değişecek ya.
yapacakmış.
oynamıştık leş gibiydi hatırlamıyor musun?
Ediz'in pas oranı yüzde dört.
E A kendi oyunu yapmıyor mu şimdi?
Hayır şu an Konami bir oyun yapacakmış.
Evet.
Fena diyorlar ama.
Ya Konami ne kanka ya?
Konami
Kanka
FIFA olmayacak şey seneye
kim abi?
PES on üçe kadar FIFA kimdi amına koyayım?
ismi.
FIFA oynayan mı vardı lan?
Oğlum oynadık ya flash gibiydi.
Ne?
Sen de oynadık ya PlayStation'da.
Tamam şu bu seneki amına koyayım. Şimdi her sene aynı mı yapıyor adamlar?
E, yapıyorlar bence.
Uş.
Seneye FIFA zaten ikiye ayrılacak
Vur abi vur.
Aa!
galiba.
Kaleci kaleci.
Ay, kaleden çıktı ya.
La vurdu. Kareye vurdu bastı.
Eyvah eyvah.
La gelişine vurdum amına koyayım.
Ayağından aldı aç. Ben formaları karıştırıyorum ya.
Abart.
Ya salaktan bir tane gol attılar orospu evlatları.
Tamam tamam ben şimdi hemen atıyorum bir tane.
Hadi daha bir atın daha.
Hadi vur.
Vur.
Ulan.
Kime gitti ki o top amına koyayım?
Gol atmamız lazım ya.
Amına koyayım hepinizin arasından top geçti gitti amına.
Baksana herkes burada oynuyor. Ben nasıl forvetim anlamadım ya.
Kanka ben full arkandayım senin.
Kanka şey öyle ama taktik öyle ya.
Ben sana söyleyeyim.
Taktik çok önde.
Ay.
Ananı s**eyim.
Ay.
Oy.
Oğlum.
Kanka.
Taktiği bir tık geri almamız lazım Metali.
Ama sen mi vurdun onu?
Hayır hayır.
Her zamanki taktik.
Ha, o zaman oyuncularda şey.
Hayır bizimkiler geliyor oğlum, orta sahaya geliyor adamlar.
Okey okey.
Gönder.
Pas bir daha dön geriye.
Çok güzel. Bir daha.
Ana kanka piçim X'e bastım ya.
Yetişemedik.
Mete abi top kontrolünde hıza basıyor musun sen koşmaya direkt?
Fırat Can Bulut eyvallah. Yok top bana gelirken direkt çekiyorum elimi.
Ya da basılı tutu- tutunca şey yapıyor ya, ayağını, ayağını açıyor ya.
Yok yapma.
Öyle oldu az önce.
Maç bitti amına koyayım ya.
Direkt kolu geri çekip Anadolu X'e bastım.
Oğlum şutumuz da yok.
Beyler hadi bir beraberlik golü ya.
Bitti oğlum. Ne ara bittiyse anlamadım ben de.
Şu salaklara maç verdik
Amına sikeyim. Daha ilk yarı bitti sandım.
Benim oyuna girmem gerekiyor bence de.
ya.
Abi
Gel gel baba.
Gir gir reis gir.
bedava goller kaç.
Baksana bot birinci oldu amına.
Gol atmamız lazım Caner aldı.
Kanka işte ben arkada kaldım bak.
Hak etmedik.
Ben oyna ileride olsam yine pas atıyoruz ya bir şekilde.